Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olur ve videoyu beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Ülke genelinde 31 Aralık 2020 akşamı sokağa çıkma kısıtlaması hayata geçirildi. Bugün sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen çok sayıda vatandaş İstanbul'da Caddebostan sahiline akın etti. Kimi vatandaşlar yürüyüş yaparken bazı vatandaşlar da spor yaptı. Bazı vatandaşlar ise çocuklarıyla denize girerken bazı vatandaşlar da bisiklet sürdü. Sosyal mesafe kuralını hiçe sayarak vatandaşların kalabalık oluşturduğu Caddebostan sahilde görüntülerle şoke etti. Aynı görüntüler Konya'da da yaşandı. Konya'da yeni yılın ikinci gününde koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına rağmen vatandaşlar parklara akın etti. Caddelerde de araç yoğunluğu yaşandı. Türkiye yeni yıla koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt genelinde uygulanan 80 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasına girmesine rağmen bazı illerden maalesef üzücü görüntüler gelmeye de devam etti. Konya'da vatandaşlar parklar ile ve yürüyüş yollarına akın ederken ayrıca şehrin işlek caddelerinden biri olan İstanbul Caddesi'nde de trafik yoğunluğu yaşandı. Polis ekipleri vatandaşları evlerine dönmeleri için megafonla uyarsa da vatandaşlar gene bildiğini yapmaya devam etti. Maske takmayan vatandaşların çokluğu hem İstanbul'da hem Konya'da görülürken özellikle şu günlerde sokağa çıkma yasağından evlerde yasağa uyan vatandaşlarsa bu görüntülere ne diyecek? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.